Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde işletim sistemi nasıl kuruluyor, yani bilgisayara format nasıl atılıyor, onu göreceğiz. Şimdi bilgisayara format atabilmemiz için ilk önce bilgisayar atış esnasında bilgisayarı C D'den başlatmamız gerekiyor. C D'den başlatabilmemiz için bir bilgisayarın BIOS ayarlarına girip bilgisayarımızı C D'den başlatmamız gerekiyor. Peki BIOS, BIOS ayarlarına nasıl gireceğiz? Bilgisayar açılış esnasında bu her bilgisayara göre değişebilir. Bazen bazı bilgisayarda Escape tuşu, yani E S C tuşu, bazı bilgisayarda F iki tuşu, bazı bilgisayarda D L T tuşu, bazı bilgisayarda F on iki olabilir. Sizin bilgisayarın modeli hangisi ise, hangi markaysa farklılık gösterecektir. Benim bilgisayarımda F iki tuşuyla giriş yapılıyor. Bilgisayarım açılış esnasında F iki tuşuna basılı tutuyorum ve gördüğünüz ekrandaki BIOS ayarları karşıma geldi. BIOS ekran ayarları karşımdayken ben bilgisayarın açılış ekranını, yani açılışını C D'den başlatmam gerekiyor. Yani boot ayarlarına girmem gerekiyor. Bakın burada main var, advanced var, security var, power var, boot var, exit var. Ben boot bölümüne girmem gerekiyor bu ayarı yapabilmem için. Bakın boot bölümüne giriş yapıyorum. Şu ekran karşıma geldi boot bölümünde. Burada hard, bilgisayar açılış esnasında hangi sıralama açılsın? Bakın şu an ilk sırada şey var, hard disk var. Hard diskten daha sonra hard, ilk önce hard diski kontrol ediyor. Daha sonra C D ROM sürücüye bakıyor. Ben bunun yerini değiştirmek istiyorum. İlk önce C D'den başlasın. Çünkü ben kurulumu C D'den yapacağım. Dolayısıyla bilgisayar açılırken C D'den açılması gerekiyor format atabilmem için. Ne yapıyorum? Klavyedeki yön tuşlarını kullanarak benim bilgisayarımda F altı tuşu, F beş ve F altı ile yer değiştiriyorum. Sizin bilgisayarınızda farklı olabilir. Klavyedeki yön tuşlarıyla ne yapıyorum? Bakın buradaki C D ROM sürücüsünü ilk sıraya taşıyorum. İlk sıraya taşıdıktan sonra bu işlemi kaydet, kaydetmem gerekiyor. Kaydetmek için bakın exit butonuna tıklıyorum ya da klavyeden F ona basabilirsiniz. Exit, Exit'a geldim. Bakın exit, exit bölümündeyken save exit saving change demem gerekiyor. Yani de, yapmış olduğum değişiklikleri kaydetmem gerekiyor. Burada exit saving change diyorum. Bu ekran karşıma geliyor. Kaydetmek istiyor musunuz diye bir soruyor. Evet, kaydedeceğim ben burada. Zaten amacım buydu. Yapmış olduğum değişiklikleri kaydedip çıkacağım, çıkmam gerekiyor. Yes diyorum burada. Kaydettim ve çıkıyorum. İlk önce ne yaptık? BIOS ayarlarına girip bilgisayarımızı C D'den başlatmaya ayarladık. Şu an bilgisayarımız C D'den açılıyor. Bakın kurulum işlemine başladı. Windows is loading file diyor. Bu biraz zaman alacak. Bekleyelim biraz.
Tamam. Şimdi bu ekranda dokunmuyoruz bir şeye. Yüklenecek dil Türkçe. Zaten Türkçe yüklemek istiyoruz. Saat, para için zaten ayarlanmış bunlar. Klavye dil ayarları falan hepsi ayarlanmış. Burada ileri diyoruz. Bakın ileri seçtim. Burada ise şimdi yükle dememiz gerekiyor. Eğer sıfırdan yükleme yapacaksak, onarım falan yapmayacaksak, bilgisayar onar dersinizse bozuk dosyalarınızı buradan onarabilirsiniz işletim sisteminizi. Biz yükleme yapacağız. Yani bilgisayara format atacağız. İşletim sistemi yeniden kuracağız. Dolayısıyla şimdi yükle diyorum. Bakın şimdi yükleyi tıkladım. Kurulum başlıyor şu anda. Lisans sözleşmesi karşıma geldi. Burada sözleşmeyi kabul etmek zorundayım. Lisans sözleşmelerini kabul ediyorum dedim ve ileri diyorum. Burada yapacağım şey ne? Windows'u yeniden yüklemek değil mi işletim sistemini? Eğer işletim sistemini yeniden yükleyeceksek, yükseltme falan yapmayacaksak buradan özel gelişmiş seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Yani biz sıfırdan bir kurulum yapacaksak zaten amacımız o sıfırdan bir kurulum yapmak. Dolayısıyla burada özeli seçiyorum. Yani gelişmiş. Özeli seçtim. Tamam. Bu ekranda ise hard diskimi görebiliyorum. Şu an benim bilgisayarım hard diski ne kadarmış? yirmi beş gigabaytlık bir alanım varmış. Direkt ileri dersem kurulumu bunun üzerine devam ediyor. Yani yirmi beş gigabaytlık hard diskin üzerine ne yapacaktır? Kurulumu yapacaktır. Ben ileri demiyorum. Ne yapma, ne yapmak istiyorum? Ben burada hard diskimi bölmek istiyorum. yirmi beş gigabaytlık bir hard diskim var. Bunu on olarak, on on beş olarak bölmek istiyorum. Ve hard diskimi de biçimlendirmem gerekiyor. Format atma sırasında mutlaka hard diskinizi biçimlendirin. Dolayısıyla bu işlemleri yapabilmem için bakın şurada sürücü seçenekleri kısmına girmek zorundayım. Sürücü seçenekleri kısmına girdim. Bu ekran karşıma geldi. Burada yeni diyorum. Bakın yeni. Yeni dedim. Yani yeni bir tane alan oluşturmam gerekiyor. Hard diskimi kurabileceğim. Yani burada ne yapıyorum? Ben hard diskimi bölümlüyorum. Bölmek istiyorum. Geldim bakın şuradan burayı on olarak ayarlıyorum. Uygula dedim. Tamam dedim. Bakın ne yaptı burada? Hard diskimi ikiye böldü. on gigabaytlık bir alan birinci alan, ya bu, bu bizim C sürücümüz. Diğeri ise on dört gigabaytlık, bu ise D sürücümüz, yedeğimiz. Üst kısımda yüz megabaytlık bir alan var. Bu ise e, işletim sisteminin kendi dosyalarının, işte BIOS ayarlarının falan tutulduğu alandır. Oraya biz müdahale edemiyoruz zaten. Windows yedide yüz megabaytlık bir alan ayarlıyor. İkinci bölüm bakın bu birinci alan bizim sür, e, işletim sistemini kuracağımız alandı. Yani C sürücümüz.
Bakın buradaki birinci bölüm dediği şey bizim C sürücümüz oldu artık. İşletim sistemimizi buraya kuracağız. Dolayısıyla burayı biçimlendirmemiz gerekiyor. Birinci bölüm seçiliyken alt kısımdan biçimlendir butonuna tıklıyorum. Tamam dedim. Biçimlendirme işlemi bitti. Diğer bölüm ise bizim D sürücümüz. Yeni oluşturduğumuz D sürücümüz. Oluşturmak daha doğrusu şimdi. Diğer bölüm ise bizim D sürücümüz. Eğer bunu da oluşturmak istersek bakın bu sürücüye geliyorum. Disk sıfır ayrılmış alanı. Buna yeni diyorum. Tamam, boyut bu kadar olsun. Uygula dedim. Bakın bu bölüm ise bizim ne oldu? D sürücümüz oldu. Birinci bölüm C sürücü, diğer ise artık bizim D sürücümüz oldu. Hangisini işletim sistemini kurmak istiyorsak onu seçiyoruz. Ben birinci, birinciye kurmak istiyorum. Yani on gigabaytlık alanı işletim sistemini kurmak istiyorum. Bakın şuraya, şuraya dikkat edin. Eğer sizin hard diskiniz daha önce bölümlenmiş ise C D şeklinde, eğer verilerinizi D sürücüsünde yedekliyor iseniz sakın burada D sürücüsünün yani ikinci bölümünü ne yapmayın? Biçimlendirmeyin. Eğer biçimlendirirseniz orada tüm verileriniz gider. Bizim işimiz buradaki C sürücüsüyle işletim sistemini C sürücüsüne kuracağımız için tüm işimiz burada. Dolayısıyla biçimlendirme işlemini buna yapmanız yeterli olacaktır. Yani C sürücüsünü yapmanız yeterli olacaktır. C sürücüsünü biçimlendirdik. Daha sonra ne yapıyorum? İleri dediğim andan itibaren kuruluma başlayacaktır. Bakın ileri diyorum. Şu an kuruluma başladı. Bu biraz zaman alacaktır.
Şimdi bilgisayarımız yeniden başlayacak otomatikman. Bilgisayar yeniden başlarken C D'den başlamak için bir tuşa basın diye bir şey gelirse sakın orada basmayın. Çünkü tekrar başa dönmüş olsun. Bakın burada herhangi bir şey yapmayın. Herhangi bir tuşa falan basmayın. Kendisi zaten otomatikman algılayacaktır. Şu an başlatılıyor.